Atıyorum go.
Toz dur atla.
Tozunu bas. Dur atla direkt.
Attım tor.
Direkt 60'larla yürüsen oraya. 60'larla yürü hazır. Vur.
Bir başlayacağım.
Vur 60 sonra çık geri bir adım.
Bastım.
Dön FRX 5 hazır. Vur. Vur, vur 70. Vurma yaklaş çifte çift 70 hazır. Hazır. Vur.
Presi kürde vur vur çektim anayı.
Çift 70 vur.
Şuradayım.
Kit.
Devam et yürü üstlerine.
Sil.
Tekle direkt onu. Tekle direkt. Kaçma, kaçma.
Ben alırsın 3'ü.
Kör attım direkt. Dön FR33'te çık geri bir adım.
Bastım Hamza.
Dön FR33 hazır. Vur vur. Vurma yaklaş 60'larla hazır. Hazır. 60'larla hazır. Vur. Vur 60 devam et üstlerine. Kaçma. Yürü benimle FR
Bir tane daha.
DB silersin.
FR 5 hazır.
Kitim.
Hazır. Hazır. Hazır.
Bir başlayacağım.
Vur. Vur 70 sonra.
Kür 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 kür.
Bastım on.
Vur 70 devam et üstlerine. Devam et. Devam et üstlerine. Devam et. Devam et. Evet sen ne Çık geri çık geri.
En son açıkta Devolution bir daha hazır.
Hayır, şu an çık.
10 başlayacağım.
Dön FR33 hazır. Vur vur 60.
Sil.
Vur 60 oturdu.
Faruk minör sende Faruk.
Yürü sen yürü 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 yürü.
En sağ açıkta kozcu tut hazır. 7 vur.
Çift teklesene kozcuyu. Çift tekle. Çift tekle.
Ben yarrak gibi oynuyorum şu anda.
Hazır. Hazır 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 hazır. Vur vur 70 sonra.
Sil bunu kanka. Olsan
Vur 70. Vur 70. Devam et sen direkt yürü.
Solda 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 solda.
Körüz körüz.
Kör var. İlerle.
Oğlum bu nasıl kör amına koyayım?
İçine
topla.
Direkt 60'larla hazır. Vur. Vur 60 stop gir sonra. Vur sağdan kozcu kozcu kozcu.
Teklimi aldım kanka. Restore açacağım.
Kozcu bırakma kozcuyu. Kozcuyu bırakma. Sonra bırakma kozcuyu. Dön şimdi arkaya yürü üstlerine.
Yürü.
Yürü LR45'lerle hazır vur. Sonra devam et üstlerine. Priest'i tut soldaki FR35.
Hazır. At.
At direkt devam et üstlerine yürü 70'lerle hazır vur.
Kür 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 kür.
Bastım on.
Vur. Vur 2 ile FR45 FR45 ile.
Sil
Sonra devam et ortada kilitlenmiş.
Hazır. Pelli 7 vur.
Tekle direkt tekle direkt tekle direkt tekle.
Aldım.
DB'li vereceğim büyük ihtimal. Direkt beni
Mert alacağım devam et.
Minör attım ben.
De kal
Minör oyna.
Direkt çift 3 çalışsana. Çift 3 çalış. Ben de minör attım.
İlmi minör sende.
Çift 3 çalış. Yaklaş 60'larla 60. Çık geri bir adım. Çık. Dön 60'larla hazır. Vur. 70'le vursana. 70'le vur. 70'le vur.
Almadım var kanka.
Vur 70'le vur. Devam et.
Presti kit dikkat.
En sağ açıkta Pearl'ü tut koş hazır. Vur.
Bekle direkt bir isim daha alalım. Yaklaş.
Devam et skill yok. Dönüyor. Çektiği Devolution hazır. Vur.
Minörlü.
Çift tekle onu. Çift tekle. Çift tekle. Yaklaş direkt üstlerine. Yürü benimle 60'larla iner. Yaklaş. Lerek 5 vur.
Aldım onu.
Kit.
Yürü üstlerine 60. Çık geri bir adım. Çık çık geri çık. 60'larla oraya hazır. Vurma geri çık geri çık geri çık geri çık.
Bastım bastım. Bastım Hamza.
Vur 60 70'le vur 70'le vur vur. Vur 70 ile FR45 ile vur vur. Devam et yürü üstlerine vurma vurma. Çık geri bitir. Dön şimdi üstlerine yürü. Lerek 5 hazır. LR33 atsana at LR33. Sonra Lerek 5 hazır. Vur.
Ekleme yapacak.
Sonra çık geri bitir. Çık geri bitir. Sonra dön şimdi üstlerine FR33'ler L bak FR33'lerle hazır. Çık geri bir adım. Dön 60'larla hazır. Vur. Sonra FR45'lerle adım at hazır. Hazır.
Kür alacağım kanka. Kür kür kür.
Aldım 10 çiftleden.
Çiftlediler.
Vur 70 sonra vur.
Aldım Restore sil hemen.
Vur sen vur. Devam et sen yürü ben yürü
oyna.
Devam et.
Yürü, yürü,
En sağ önde Pearl'ü koş hazır. Vur.
Tekle direkt onu. Sonra da çık geri bir adım.
Aldım onu.
Dön şimdi ben üstlerine LR45 hazır. LR33 at. LR33 at.
Alacağım Çabel'i devam et.
LR45 vur. LR45 vur. Sonra 60'larla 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 hazır. 60'larla hazır.
Devam et.
Vur 60 sonra devam et üstlerine FR45'lerle FR45.
DB sileceksin.
FR45 hazır. Vur vur 70 sonra yine.
Vur. Vur 70 sonra dene kürünü tut. Kürünü tut.
Hazır. 7 vur çift tekle.
Çift teklesene. Çift tekle 3 yiyoruz. Geri adım geri çık. Çık geri.
Aldım, devam et. Devam et.
Dön şimdi sen yürü yürü yürü.
En önde difference. Koş hazır.
En önde.
Hazır. Vur vur.
Tekle direkt tekle çift tekle çift tekle çift tekle. Yürü üstlerine 60'larla. Bir adım geri çıksana. Hemen.
2'yi alacağım, 1 al.
Tamam aldım biri.
Direkt oraya 60'larla hazır. Vur. Sonra 70'le vur. 70'le vur. Vur. Vur 70'le vur.
Bastım on. Basmadım.
Direkt yürüsene üstüne.
Alacağım Çabel'i. Devam et.
Aldım onu, devam et.
Bir adım geri çık. Direkt kör attım. Direkt benden solda LR açıkta bak.
Kür.
Birli.
Çık çık aldım onu.
Tamam yürü sen abicim. Yürü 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 yürü.
Tamam.
LR 45'lerle hazır. Vur LR 45 sonra üstüne.
En solda yan LR'yi tut hazır. 7 vur.
Tekle direkt sonra devam et sağına 60'larla hazır. Vur. Vur 60 sonra bir adım geri çık.
Aldım onu.
Dön şimdi üstüne yürü FR çık geri bitir çık çık.
DB sil.
Hazır. FR 5 hazır. Vur. Vur 70.
Bir restoranı sende 10 kalır.
Bastım.
Vur 70. Vur. Devam et üstüne yürü yürü yürü.
Devam et. En sol açıktaki tut. Astracı hazır. 7 vur.
Tekle direkt o astracıyı. Tekle tekle devam et. Yürü yürü 60'larla 60'larla. Toz bas 60'larla hazır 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 vur. Vur 60 sonra LR 45 vur LR. LR 45 vur sonra
En sol açıkta Perle önünde hazır. Vur vur.
10 başladı.
Tekle direkt onu tekle tekle direkt yürü üstüne yürü yürü tozunu bas FR 45 vur. Sonra adım at üstüne adım at adım at çiftle çift 70 şeyleri hazır. Vur.
Vur çift
Çektim anayı.
Vur çift 70. Vur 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 vur. Devam et üstüne. Yürü üstüne.
En sağ açıktaki Perle hazır. Vur vur.
Tekle direkt onu tekle direkt tekle direkt. Devam et solu gelsene benimle. En solda devo devo bırakma. Sağına dön sonra sağlı yürü. Yürü benimle saplayarak. En ileri yürü benimle direkt yürü.
En solda FRM evet. Bozcu hazır. Devam et hazır. Vur vur.
Tekle direkt devam et 60'larla oraya hazır.
Küron yapacağım kanka.
Vur 60 70 70 vurma yaklaş yaklaş yaklaş.
Ben 3'ü alacağım 3'ü alacağım.
2 aldım. 2 almam abi. Direkt FR 45'lerle hazır. Vur. Vur 70 oraya. Vur 70 direkt vur. Vur 70.
Mert alacağım. Ben Ice'ın Mert'i aldım, sıkıntı yok.
Direkt yürü sapa. Direkt sapa yürüsene benimle.
10 başladım kanka.
Tamam.
Çık geri bitir. Dön şimdi LR33 at.
Fulledim.
LR33 at.
Minörlü.
LR33 at. Çık
En sağ açıkta different hazır koş. Hazır vur.
Çok önde ya.
Tekle direkt yaklaş 60'larla oraya 60'larla hazır. Vur.
Alacağım aldım.
Vur 60 öleceğim ben. Devam et üstlerine yürü benimle üstlerine.
Rezledim Mert'e devam et.
Direkt FR45'lerle FR45'lerle. Çek beni. Rezleyemedim.
Kitim lan elim düştü amına koyayım.
Çıktım aldım Mert'i. Mert aldım.
FR45'lerle hazır. Hazır.
Restore.
Alın artık.
10 spamlıyorum.
Aldım aldım bırak bırak.
Oğlum niye almadınız beni?
Ben de kitim kanka.
Aldım 3'ü.
Kanka aldım LR'nizi ben sizin.
FR45'lerle hazır. Vur. Vur 60 sonra. Vur 60 sonra devam et üstlerine LR45'lerle iner hazır. Vur. Sonra devam et bir yarım geri çık. Skill'lerini saçma sapan şu an sanırım. Çık geri LR33 atsana at LR33. LR33 at. Bir adım geri çık kanka.
10 başladım bırak.
Sonra dön 70'lerle oraya hazır. Vur. Vur 70.
Restoran sen de.
Sonra bir adım geri çık. Dön üstlerine FR45'lerle hazır. Vur. Vur 60 sonra. Vurma 60 yaklaş FR33 hazır. Vur. Vur 60 sonra.
Pre süper.
Sil.
Orta kitleye
Yürü yürü üstlerine. Yürü üstlerine.
Kör.
Yürü.
10 spamla
Sil. Sil yürü yürü yürü. LR33 atarak yürü.
Kitim ben.
LR33 atarak yürü. Yürü. Bir adım geri çık. FR33'lerle
Aldım ben aldım.
Çıktım geri debeli.
FR33'lerle hazır. Bir adım geri çık. FR45'lerle hazır. Vur. Vur 70 sonra.
Restore.
Tamam basacağım on.
Vur 70.
Bastım.
Sonra devam et üstlerine. Devam et üstlerine. FR direkt FR33'lerle hazır.
Aldım
Yaklaş. Vur. Vur 60.
Tekleme yapacak, kür alacağım.
Vur 60 sonra LR 45'e yaklaş.
Kozcu var en sağ önde, tut koş. Yere vur.
Git git.
Kür aldım.
Tekleyin onu. Çık geri bitir, çık geri. Çık çık. Minör attım. Dön LR 45'lerle hazır.
Restore, sil sil sil.
Yaklaş. LR 33 atsana, at LR 33. Bir adım geri çık.
10 başladım kanka, 10 başladım.
FR 45'lerle hazır. FR 45 hazır. Vur. Vur 70.
10 yok dikkat.
Vur 70 60'la vur.
Restoranı sileceğim.
60'la vur.
960.
Vurma 60 yaklaş. FR 33'lerle ileri yaklaş. FR 33 sağla hazır. Hazır. Vur.
Hayra pot bas.
Vur.
Aldım ya.
Vur 60.
DB'liyim. Restore sildim.
Devam et yürü üstlerine. Saplasana Alex.
En sağ önde kitleyen pirli hazır. Vur vur.
Tekle direkt, tekle direkt,
Kür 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 kür.
Bastım on.
Yürü üstlerine, yürü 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 yürü. Bir isim daha saplasana onu. Onu iyi sapla.
Devolution var en sağ Tekle onu, tek.
Ben de kör attım.
Kör kör.
Bir kere bitir, ben de attım direkt 70'ler oraya hazır. 70'lerle hazır. Vur. Vur 2 ile açılacak. Vur 2 ile.
Kürdeyim.
Aldım on.
Vur 2 ile FR 45'ile vur. Çık geri bitir.
Alacağım 3'ü, devam et. 3'ü alacağım.
Şimdi ben isim alalım. İsim tekle. İsim tekle.
En sol açıkta kozcu hazır.
Kürdeyim.
Tekle.
Tekleyin direkt onu. Dön çıksana bir geri. Mami abi aldım geriye.
Mami tek.
Alacağım ben Mami abiyi, çık. 60 var değil mi?
Tepedeler kanka.
60 var.
Minör attım.
FR 45'lerle hazır.
Restoranı.
Vur. Vur 60 sonra.
10 başlayacağım kanka.
60.
Aldım onu.
Oğlum hepiniz yürüyorsunuz lan. Çık geri bir tur.
Kürdeyim.
Bastım direkt.
Geç döndü, geç geç.
Minörlü orası.
Söyleseniz oğlum FR 33 hazır.
Bilmeyi tutarak çık. Tamam tamam tamam.
Hayır hayır. Çık geri FR 33'ten hazır. Vur. Vur 70.
Sil, sil,
Canımı fulle. Vur 70. Devam et üstlerine.
Fulledim Hamza.
Devam et yürü üstlerine yürü. LR45'lerle hazır. Vur. Sonra adım at üstlerine. FR45'lerle ileri. FR45 hazır. Hazır. Vur. Vur 60 sonra. Vur. Vur 60.
Restore bak sil seri sil.
Devam et yürü üstlerine yürü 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 üstlerine yürü yürü.
Fulledim, bırak, bırak, bırak,
Faruk Minör sende.
En soldaki kozcuyu
Beni tuttular şu anda.
Bir tane daha sil.
tutarak hazır. Birli hazır. Vur vur.
Tekle direkt onu tekle direkt tekle.
10 başladım kanka.
Yürü üstlerine yürü yürü yürü.
Bastım
Tozunu bas. Çiftle çiftle yürü çiftle.
Kitim.
Hazır. Vur. Vur çiftle.
Restore sil. Restore sil.
Eli düştü, eli düştü vur.
Yo 2'yi vurma vurma vurma. Yürü üstlerine şimdi 70'lerle hazır. FR45'lerle hazır. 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 FR45. Sağlı yürü sola FR45 hazır. En sağ gelsene böyle yola. Yola gel.
Körüm kanka ben.
10 spamlıyorum.
Gel gel yola gel. Yola gel. Çık geri bir adım. Geri bir adım.
Fulledim partiyi.
Bekle beni alacağım, bekle beni alacağım.
Bak çık geri bir adım. Oğlum öyle mal gibi yürümeyin lan. Al onu direkt 60'larla 60'larla hazır.
Minör.
Vur. 70'le vursan uzak.
Kürdeyim Nur.
Vur 70'le vur vur vur. Eli kürde.
Bastım.
Direkt yürü benimle. En soldan devam et.
Restore.
devam et.
En sol açıkta Develation tut. Kit mage solda hazır. Vur.
Tekle direkt çift tekle onu. Çift tekle.
Aldım
Devam et yürü yürü. Bir isim daha teklesene.
Aldım.
Devam et. En sağ açıkta Pearl'e hazır. 1'le 7 7.
Restore
Tekle onu çift tekle çift tekle çift tekle çift tekle. Yaklaş üstlerine 60'larla hazır. Vur. Vur 60 sonra bir adım geri çık.
10 başlayacağım.
Bir adım geri çık.
Aldım onu.
Bir adım geri çık. Dön şimdi.
Elimi düşürdü kanka.
Minörlü bu.
Elimi düşürdü.
Rezledim Mert rezledim.
Çık, çık.
Ben 6'yı alacağım, 1'i alacağım.
2'yi aldım 2'yi aldım 2'yi aldım.
Tamam çok güzel. Ben 6'yı aldım buraya.
Aldım 4'ü.
Mert tutuyorum. Devam et.
Bana doğru gel, sakin olun.
Direkt çek beni direkt.
Mert'i alacağım.
2'yi de aldım, 1'i de aldım.
2'yi.
1'i alın yeterli.
Direkt dön üstlerine bak. Dön üstlerine 60'larla oraya, 60'la aldım.
Fethi'yi aldım geriye.
Dön 60'larla hazır. Vur. 70'te vursana 70'te vur.
Aldım.
70'te vur. 70'te vur. Vur 70'i de FR45'te vur. Vur FR45'i de. Devam et. Yürü, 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 Ne kadar gidelim.
Devam et kanka. En sol açıkta Develation tutarak koşuyorsun. Evet koş. Hazır. 7 vur.
Tekle direkt. Devam et sen yürü. Yürü yürü. Soldaki açıkta kozlu.
Minör attım.
Hazır. 7 vur. Çift tekle.
Kür,
Tekle çift tekle çift tekle.
Buffer'ı sileceksin kanka.
Yürü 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 60'larla.
Mert, 2 nova.
60'larla hazır. 60'larla hazır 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 hazır. 60'larla hazır. Vur. 70'te vur. 70'te vur. 70'te vur. 70'te vur.
Aldım onu Hamza ben.
Vur vur. Vur. Devam et yürü. Ben sana birli bak.
Bir aldım.
Kozcu kozcu tut.
Evet kal hazır. 7 vur çift tekle.
Tekle direkt onu. Çift tekle onu. Çift tekle. Çift tekle onu. Çift tekle.
Mert'e tek.
LR45 vursana. Vur LR45. Devam et LR33 at. LR33 at. LR33 at.
En sol açıkta different var. Tut LR hazır. Vur.
Sil bunu.
Tekleyin direkt onu. Tekle direkt 60'larla yaklaş. 60'larla indir hazır.
Gittim.
Vur. Vurma. Çık geri bir tur. 4 60'larla hazır. Vur.
Vur 60 70 de vur.
Aldım onu.
Vur 70 de vur.
Pres süperli.
Vur 70 de vur. FR 45'te vur.
Gittim. Gittim.
Vur. Devam et.
Yıkıldı yıkıldı yıkıldı.
Devam et FR meclis tutarak koş. Hazır. 7 7.
Bekle de uzak kanka biraz girelim.
Oo, pardon, benim hatam, benim hatam.
Restore silerek
Restore sil, minor atacağım.
Yürü sen, Yürü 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 yürü.
Minörlü.
Kür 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 restore atacağım.
Aldım Almadım.
Geri. Dön 60'larla 60'larla yaklaş hazır.
Sil bunu.
60'larla 60'larla hazır. Vur. Vur 60 60'larla devam et sana FR 45 yürü yürü yürü
Onu aldım, bırak.
Aldım iki.
yürü. Yürü üstlerine kadar. Gir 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 FR 45 hazır. Eğil hazır.
Yer atarsın.
FR 45 vur vur 70.
Benim kanka.
Çektim onu.
Restore sende.
On yok, on yok.
Vur 70 sonra LR 45 vur. LR 45 vur.
Fulledim tamam bırak.
Vur vur devam et üstlerine yürü.
Kitleyen meç birliği hazır vur vur.
Tekle direkt tekle direkt.
Bizim tek atmamız lazımdı buraya.
Solda hadi kozcu vur vur.
Sil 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 sil.
Çift tekle orada çift tekle çift tekle. Sonra yaklaş üstlerine direkt 60'larla 60'larla hazır vur. Vurma bekle bir tur.
Onu aldım. Onu aldım bırak bırak.
FR33'lerle hazır. Vur FR33 vur 60.
Restore.
Kafa attılar.
Kürdeyim.
Sonra adım at üstlerine FR
Görüm, spam aldım.
Kürdeyim.
45 yarım geri çık. Dön FR45'lerle hazır. Vur vur 70 sonra.
Şu an.
Gittim bir daha.
Vur vur 70 sen vur. Vur 70 sonra LR45 vur.
Kür, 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 kür.
At rezledim inmeyi ben.
Devam et üstlerine yürü yürü. Solda evet kozcu.
Evet hazır.
Minör attım.
7 vur.
Gittim.
Tekle direkt tekle direkt
Çift tekleyin.
Sil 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 sil.
tekle çift tekle çift tekle çift tekle yaklaş direkt FR33'lerle FR30 çık geri bitir.
Aldım onu.
Dön FR33 hazır. Vur vur 60. Oturdu.
Kürdeyim kanka.
Bastım.
Vur 60. Devam et üstlerine yürü benimle yürü.
Teklemeye bastım. Kitleyen meç Revelation tut hazır vur vur.
FR45'lerle Tekle direkt sonra devam et üstlerine. Devam et devam et devam et en ileri yürü yürü yürü.
Hadi lan.
Direkt çiftle çift 70 hazır. Vur kaçırmıyorum. Çift 70 vur.
Restore sil restore sil restore sil.
Çift 70 vur vur. Vur çift 70.
Aldım onu.
Devam et üstlerine yürü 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 yürü.
Kitim.
En sağ önde different var. Tutarak 7 7. Çift tekleyin kanka.
Tekle direkt sonra vur 60 sonra vur 60.
Kürdeyim kanka sen onu al onu al onu al.
Vur 60 vur 60.
Bastım.
Vur 60. Devam et çık yürü üstlerine yürü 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 yürü.
Bir restore.
Kör attım isim ver isim ver.
Devam et. Orta kitleyen pirli. Otur staff.
Solda devam et.
Sap pirli.
Perli perli.
Kürdeyim.
LR 45 vur.
Körünü saldım.
Hayra tek. Hayra tek bırak.
Minörünü de attım. İç şey direkt 70 at
Buffer sil.
Kürdeyim.
yarım geri çık.
Buffer sil.
Restore sil restore sil.
Çık geri bir tur çık geri. FR
Bastım ona
Kitim.
45'lerle FR 45 hazır.
Tamam bıraktım.
Vur FR 45 vur 70.
Sil bunu bak. Sil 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 sil.
60 da vur. 60 da vur. 60 da vur. 60 da vur.
Aldım onu.
60 da vur.
Onu aldım.
60 da vur.
Hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü. Sağdakilere magazine git.
Yürü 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 yürü. Sollu yürü.
En sağda.
Sollu yürü.
En solda kozcu hazır.
Hayır sollu yürü.
Tamam. Hazır.
Efendim?
Vur vur.
Tekle direkt. Tekle direkt devam et.
Sağ önde Astracı hazır.
Sağdaki.
Vur.
Sağ topluyor, sağ topluyor, sağ topluyor, sağ topluyor.
Tekle direkt tek toplasın ya.
Tamam ölsün.
Minörlü.
Kili alalım.
Toplasın ölsün şu adam lan vurun abicim vurun kaçmayın. Hilmi vurun ya bitirmeden. Ben
Kanka tekledim o adamı.
60 vuralım.
demeden dönmeyin.
Tamam.
Toz bas direkt yürü
Tolga'ları atarsın.
Kür başlayacağım.
60'larla çık 60'larla.
Attım değerini.
Bir adım geri çık.
Kür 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 kür.
Aldım onu.
Dön 60'larla hazır. Vur. 70'te vursana 70'te vur. 70'te vur. Vur. Vur.
Restore sil onu. Aldım onu.
Devam et yürü çık geri gel.
Mert 2 nova attıracağını söylemen lazım.
Tamam tamam.
Kür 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 kür.
LR45'lerle hazır. Çık geri bitir.
Tekleme geliyor. Aldım.
LR45'lerle hazır. Vur LR45. Sonra LR33
Tam DB
En sol önde
hazır.
atamadı.
different koşuyor. Tut dön hazır. Yanaş hazır. Koş. Vur.
Süpersin.
Kür kür kür.
Devam et sen yürü 60'larla 60'larla iner hazır hazır. Çift
Kitim.
Bir restoranı.
nova 60'larla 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 hazır hazır. Vur. 70'te vur.
Eli
70'te vur.
Kürdeyim kanka dikkat et.
kürde eli kürde vur.
70'te vur. Vur. Ferit 5'te vur.
Aldım onu
Eli düştü eli düştü eli düştü.
Vur.
aldım onu aldım onu.
En sağda.
Solda.
En sağda, en sağda. Amına koyayım be.
Olur olur. Güzel. Devam et yürü.
Lan ne düştü eli be.
Aldım mikrofonu. Süpersin lan.
Devam et.
Direkt bir isim ver.
En sağdaki FRMH kozcu hazır. 7 vur.
Tekle de kozcu çift tekle.
Kür.
Evet tut lan şunu. Devam et çift tekle.
Restore sil sende 10k.
Çık
Sende.
Bastım.
geri bitir. Dön 60'larla hazır. Vur.
2 nova mı? Buffer
70'te
Sil bunu sil
sil.
vur.
sil.
Yok, vurma 70 vurma. Vurma çık geri bitir.
Fulledim kanka.
Dön FR 45.
Düzeltmiş.
FR çık
Fulledim.
Minör at minör.
geri çık geri çık.
Minör attım ben.
Tamam dönüyor kanka dönüyor.
FR 45 yaklaş. FR 45.
Bastım.
FR 45 hazır. Hazır. Bir isim teklesene. Bastım.
Astracı sol önde hazır. Vur.
Çift teklesene onu. Çık yere kanka. Tutmanız lazım öncesinde bak.
EB'li süperliyim geri çıktım.
Öncesinde
Attım
Sil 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 sil
tutmazsanız tekleyemeyiz.
onu tek.
sil sil sil.
FR 45 hazır. Vur. Vur 70 sonra. Vur 70. Sonra adım at üstüne FR
Pot bas.
Sil.
33'lerle. FR 33 hazır.
Sil.
Vur. Vur 60.
Kitim kanka kitim kitim kitim.
Bastım.
Vurma. Vurma geri çık.
45'e
Dön şimdi
Kitim bende.
bastım he.
FR 33'lerle hazır.
Tamam restore sil restore sil.
Vur.
Sil iki tane.
Vur 60.
10 yok kanka.
Vur 60 vur.
Tamam onu sıkıştıracağım aldım.
Vur.
Devam et yürü sen, yürü sen, yürü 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 yürü.
Devam et. En soldaki FR hazır. Tekle.
Sonra fullesene partiyi.
Direkt FR45'lerle hazır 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 hazır. Vur. Vur 70. Vur 70 sonra FR33 vur.
Eli düştü.
Abi vurma vurma. Yürü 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 isim tekleriz yürü.
En sağdaki LR hazır tekle.
Tekle direkt. Tamam 20 at süpersin. Solu devam et solu.
Pot basarak. Mekro pot bas.
60'larla ileri.
Çifte de aldım onu.
Kanka burada oynamayalım. Geri gelin.
60'larla 60'larla hazır. 60'lar çıksana mı geri gelsinler ya.
Restore atacağım kanka senden.
İki novası var.
Yola çıksın yola çıksın.
Hamza'yı öne al.
Dur burada içe.
Aldım Hamza'yı.
Mama abi Valkyrie'ni kapatsana.
Gelsene içinde. Dur dur. İçe Gitme oğlum geri gel.
Kapalı.
Hilmi sen de kapat. Hilmi sen de kapat.
60'larla 60'larla hazır. Vur. Vur 60 sonra bir tur geri çık. Çık geri dön FR5.
DB sil.
FR5 hazır. Hazır. Vur. Vur.
Kür atacağım kanka kür değil.
Tamam bir adım daha önde oyna. Devam et yürü senle. Yürü.
Git.
Git yiyen Astracı önde hazır.
Hayır hayır çık yere 33 yap.
Kür.
FR33'lerle. FR33'lerle. Çık geri bir adım dön FR33 hazır. Vur. Vur 60. Oturdu.
Duracağım oraya. Aldım onu.
Devam et yürü sen yürü. DB'liydim ya.
Sen en sağdan lan onunu sikeyim. Ben Mami'yi alacağım.
Hazır. Tut onu hazır. Vur vur.
Tekle direkt yürü sen yürü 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 yürü. FR45'lerle indir hazır. FR45 vur.
Buffer'ı sileceksin.
Adım at adım at çiftle direkt. Çiftle indir. Çiftle çiftle indir hazır. 70'lerle hazır hazır hazır. Vur. Çift 70 vursana. Çift 70 vur. Çift 70 vur. Sonra devam et sana FR33'lerle hazır. Vur. Sonra vur.
Aldım onu aldım onu.
Ölecek biraz vur vur.
Sağda yan neresi?
Geri bir tur. En sağda yan neresi bir anda hazır.
Koş vur.
Kanka dönme İlmi. Dönmeyin adama bak adama dönmeyin. Dön şimdi benimle. Nova açınca söyle ben kittim full. Dur burada içe.
Nova yok şu an.
Minor bende.
Geri gelin kanka geri gel geri gel geri gel. Adamlar gelsin.
Tolga LR sildim.
Dursana burada içe. Dur içe bekle. Direkt 60'larla yürüsene böyle üstlerine 60'larla hazır. Vur. Vurma yaklaş asistlerine 60'larla hazır vur. Vur 60 sonra adım asistlerine çık geri bitir çık. Dön FR45'lerle hazır. Bekle bir tur bir anda daha çık Mama abi açılarak. Dön FR45 hazır. Çık geri bir dur. Çık. Dön FR45 hazır. Vur. Vur 70.
Sil.
Eli kürde eli kürde eli kürde.
Vur 70. Devam et yürü sen yürü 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 yürü. Ler çift çalsana çift çalış çift çalış çift çalış uzak yap.
Tarık Minör sende.
Çift çalış çift çalış.
LRMC Ferot hazır. At.
Ben öleceğim.
Kanka.
27 at. 27 at 27 at ölmez o.
Aldım Mert'i.
Direkt 60'larla 60'larla al. Çık geri çık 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 çık. Dön 60'larla hazır. Vur. Vur 60 sonra LR 5 vur.
Fulle.
LR 5 vur sonra FR5 hazır. Hazır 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 hazır. FR5 hazır. Vur. Vur 70 sonra. Vur 70. Devam et yürü sen yürü yürü.
KTM mevcut hazır. Tekle tekle kürü gelmedi.
Tekle direkt kaçma. Kaçma tekle. Devam et yürü sen 60'larla hazır.
Ben yanlış tekledim.
Açır açmaz hazır. Vur.
Kit.
Vur 60. Sonra bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Dön.
Ben 6'yı alacağım. 6 partinin içine girersin.
Aldım 4'ü.
4'ü aldım. Tamam. FR5'lerle hazır. FR5'lerle FR hazır. Vur. Vur 70. Vur.
Kafa attılar.
960.
Devam et yürü sen. Yürü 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 yürü.
Yürü kanka.
Yürü sen yürü yürü. İçi yürü. İçi yürü.
Yürü.
Minör attım.
Bak birliği tut, birliği ortada bak.
En sol açtı peri lazım. Tekle.
Aldım onu.
Tekle direkt onu. Çık geri bitir, çık geri bitir. 60'larla dön üstten hazır. Vur. Vur 60, LR45 vur.
Restore atacağım kanka.
LR.
Sil restoranı. Sil restoranı senden.
LR45 vur. Sonra adım at bak.
Bastım.
Adım at FR33'lerle hazır. Vur. Sonra FR45 vur. Vur FR45. Sonra vur 70.
Fena boğdum.
Vur 70. Devam et yürü üstlerine. Bir adım geri çık.
Körüm kanka ben.
Bir adım geri çık.
Kürdeyim, dikkat et.
Bir adım geri çık.
Bastım on.
Çık. Hiç oynattım oynatmadım.
Basmadım. Elim düştü, dikkat.
Dön şimdi FR33. FR33 hazır. Vur. Vur 60.
Tam zon yok bende.
10 aldım.
60. Devam et yürü. Bir adım geri çık.
Kürdeyim.
Dön minör attım. LR45 vursana. Vur LR45. Sonra LR33 at.
Ben de minör attım.
Restoran.
LR33 at.
Restore, restore, C, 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 C.
LR33 at.
Bastım on.
LR33 at. Restore sil. Yaklaş FR 45 hazır.
Mert 2 Nova.
FR45 hazır. Vur. Vur 70. 2 nova yok kanka. Vur 70.
Tamam.
Sonra devam et üstüne FR33'ler lazım.
Bir restore bir daha.
Öldü, buffer öldü.
Yaklaş. Gittim tekrar kanka.
En sağ açıkta different tutarak koş. LR hazır. Vur.
Tekleyin onu. Direkt yaklaş. Sen de 60'larla devam et üstlerine.
Mert arkayı topladı. Haberin olsun.
Arkaya dön. Dön arkaya.
Topladı şimdi.
Toplama toplama. Toplama sen. Direkt yürü benimle.
Tamam, sıkıntı yok. Beni çekeceksin.
60'larla yürü benimle. Tolga birazdan yapacağız. 60'larla hazır. Kör atacak. Sola kay. Gel dur burada içe.
Soldakini stopla geliyorum.
10 spamlasana onları.
İçe kalsana.
Görüm ben.
İçe
Evet.
Körüz körüz.
kal. İçe kal. İçe kal kanka. İçe kal. Bozma. Direkt yürü 60'larla. Tozunu bas. 60'larla devam et. 60'larla hazır. 60'larla hazır.
Ne yapıyor bu sakat amına koyayım?
Vur. Vur 60.
Kür aldım kanka. Seni tek.
Bastım on.
Sonra LR45 vur. LR. LR45 vur. Sonra bir yarım geri çık. Dön şimdi benimle
Ölüyordum amına koyayım ya.
Kitim.
FR45'le. Bir dur geri çık. Bir tur geri çık. FR45 hazır.
C, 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 C.
Vur. Vur 70. Oturdu.
10 bastım diyor. Basmadım kanka.
Süperliyim.
Direkt yürü.
Devam et. Devam et.
Yürü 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 yürü.
Yürü yürü.
Şu Alex'i stopla.
Staff atarak yürü.
Alex'i stopla. Alex'i stopla.
En önde Astrajeo var. Sağ önde hazır. Koş. 7 vur.
10 bastım kanka buraya.
Dikkat Ferot 3.
Çık geri, çık geri. Bak hemen çık. 33 çelik bak.
Ölmeyiz kanka. Vur diyorsan vur kanka. Vur.
3'ü alacağım.
Sakin olmadık. Aldım 60'larla
Çabelli'ye oynat.
Girdim ton attım.
oraya.
Çabelli'ye oynat.
60'larla hazır.
Kürdeyim.
60 çık geri bitir.
Tamam tamam, aldım Çabelli'yi.
Çık geri bitir.
Atmıyorum.
Restore.
60'larla oraya. 60'larla hazır.
Aldım anlamza.
Vur. 70'te vursana Tolga. 70'te vur. Vur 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 vur
Kanka
Direkt on basman lazım.
70'te.
başta söylemen lazımdı.
10 bastım kanka. Pot bas.
FR45'te vur vur vur. Zaman yoktu ya. Direkt yürü benimle.
Tamam koş üstüne, en önde Devolution. Sol önde hazır. Vur vur.
Tekle direkt, tekle direkt, tekle direkt, tekle
Restore, restore senden.
Bastım.
direkt. Devam et.
Kit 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 kit. Dikkat.
Tamam sıkıntı yok. Yürü lan.
Aldım aldım. Bırak bırak bırak.
Yürü. LR33 atsana. Hadi yürüme bak.
Minörlü.
Yürüme bak. Çık 33 çalış.
Kür kür kür.
İkinci minörü ben attım.
Çık 33 çalış.
Attım onu.
Hayret tek.
Tolga hazır ol. Tolga hazır ol.
Haber Sedo.
60'larla oraya.
Hazırım.
60'larla. Bekle şu an değil.
Buffer sil.
Şu an değil. 60'larla hazır.
Tamam.
3'ü attım.
Vur.
Sil.
Vur 60. Sonra bir tur bekle. Bir
Kitim.
Tam DB sileceksin o zaman.
tur bekle. 3 al onu. Milim 3 al.
10 aldım bırak.
FR45 hazır. Lan aldık. FR45 vur. Sonra bir adım geri çık. Çık geri bak. Çık
Sende sende.
Aldım onu kanka.
geri bir adım.
DB'liyim, çıktım geriye.
Çık geri bir adım. Çiftle dön çift 70.
Buffer'a döneceğiz.
Dön hani ileri yürü hazır. Hazır. Vur. Vur çift 70.
Eli kürde.
Vur çift 70. Vur.
Ana astım olmasın olmasın.
Devam et yürü üstlerine 60'larla hazır. FR33 en ileri. FR33 solda.
En solda kolcu birliği 7 7.
Tekle direkt. Devam et yürü benimle 60'larla hazır.
Kür kür kür.
Vur. Vur 60. Devam et üstlerine yürü.
Sil bunu sil.
Bir adım geri çık. Dön FR45.
Aldım onu kanka.
LR45 vur. LR45 vur. Oha.
Ben alacağım.
Yok şey ya direkt oturuyor.
Rezledim ben.
3'ü aldım.
5 4'e Mami abi bir daha git oraya.
2 aldım. Yürü FR45, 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 FR45.
Attım onu şeye Mert'e.
Tamam.
Oğlum.
Mert'i alacağım. Geriye çık.
Hamle
Körünü attım oranın.
Minörlü.
yapıyoruz ya.
Aldım bir ön
Mert'i aldım, süperliyim.
FR45'lerle FR45 vur.
teklemeye.
Vur 70 sonra.
Aldım onu.
Vur.
Kitim.
Vur 70.
On yok bende.
Ben de çık geri.
Restore sil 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 sil.
Çık FR33, FR33, FR33'lerle hazır.
Alacağım ben onu. Aldım.
Vur. Vur 60.
Beni öne alın kanka ya.
Vur 60. Tamam oradan at oğlum DB.
10 başladım 10 başladım bırak.
Bastım onu. Yer inşallah.
Direkt yürü sen de.
Restore sil.
Gerek yok. At oradan DB.
Devam et,
Kitim bir daha.
Direkt.
Kitim.
kolcuyu tut kanka. Hazır. 7 vur. Oğlum 10K'ya da iyisin diye diyorum ben.
Tekle direkt. Devam et yürü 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 yürü. 70 var mı?
En sağ açıkta different var. Hazır. Koş.
Dönüyor.
Tam 70-70 hazır.
Fullledim bir kanka Fatih.
Hazır.
Çık geri çık geri. Şimdi dön şimdi 70'lerle hazır.
Kür.
Vur. Vur 70 FR45 vur.
Restore diyeyim sen de on.
FR. FR45 vur. Vur 60.
Kit.
Vur 60 sen vur. Vurma. Yaklaş FR33 hazır. Vur.
960 pot bas.
Vur 60.
Aldım onu bırak.
Aldım on.
Bırak.
Vur 60.
Restore.
Bastım şimdi.
Mert alacağım, devam et.
Tamam.
Devam et.
En sol önde koşuyor koşuyor. Tutarak hazır.
Aldım onu.
7 vur.
Bekleyin direkt onu. Bekle direkt 33'e kafa atmayalım kanka.
Hamza alsana 10k kanka.
2 bende.
Tek beni direkt
Aldım
Alamadım da bari de basayım oğlum.
Kit.
Direkt
İstiyorsanız tersi toplayabilirim rahatça.
Yok yok yok, gerek yok. Çık geri bir çık. 60'larla oraya, 60'larla hazır. Vur. Vur 60 sonra yaklaş LR45 hazır. Vur LR45 sonra adım at üstüne FR45 hazır. Vur. Vur 70 sonra.
Ben öleceğim ama bunlar da ölecek.
Aldım.
Devam et, yürü üstten, yürü üstten, yürü.
Bak öleceklerini bildim ha. Öleceklerini bileceğim halde vurdum.
Al,
Çeksene beni.
Bozucu hazır. Tekle.
Tekle direkt, fazla boş ses yapmayın. Direkt yürü benimle üstlerine. Çık geri bir tur.
Restore sil.
Çift otuyu çalışsana.
Bile bile blink atmadım yani.
Çift çalışış. Çift otuyu çalış.
Aldım onu, aldım.
Çift otuyu çalış. Oğlum ne lan, nasıl tam ölüyor ama. Aldım. Sağ ol. 60'larla hazır. Geri bir tur.
Bombas Hamza, direkt bombas.
Dön 60'larla hazır. Vur. 70'e vursana. Vurma 70. Çık geri bir tur. 4'ü aldım. FR45'lerle.
L atsana kanka.
FR45'lerle hazır. Hazır. Vur FR45 vur 70.
Almadım.
Vur. Vur. Vur 70 sonra devam et sana. Devam et. Devam et. İsim tekle.
En sol önde birlik kozcu koş. Hazır. Tekle.
Tekle direkt.
Yani koş diyorum, geri git.
Yürü yürü. Dur burada içe. Dur burada içe. Dur burada içe.
Minör attım.
Bak FR33'lerle hazır. FR33'lerle hazır. Vur. Vur 60.
Bir restoranı sil.
Vur 60.
Onlar da aynısını yaptı, biz öleceğiz.
Mert alacağım.
Vermemeliyiz. Bak.
Tamam. Aldım 3'ü 3'ü aldım.
Tamam ben tersi alacağım. Direkt alttan alacağım Mert. Aldım alttan aldım. Alamadım kanka. Oraya çekin, toplarım ben olmadı. Aldım tamam. Topladım, alttan aldım.
960.
Aldım 5'i. Faruk 4'ü al.
Aldım 4'ü.
Aldım. Dön şimdi üstten yürü benimle 60'larla yaklaş. Sağlı yürü yan nereye? Sağlı yürü sola 70'lerle. Sola 70'lerle hazır. Vur.
Vur aldım.
Vur 2 ile. Vur.
Bastım 2.
Ahmet yürü üstlerine. Yürü üstlerine.
En sol öndeki kozcu 7 vur.
Tekle direkt. Tekle direkt. Çift tekle.
Restore.
Ben sola gitmem lazım.
Çift tekle.
Rezledim Mert seni.
Ben kitim. Rezlemen lazım.
Çek Tolga çek Tolga çek Tolga.
Alın toplanın.
Kitim kanka, kitim. Kitim.
Çek.
Öldüm.
Anla ku.
1-0.
Tamam, hazırım.
Direkt dur burada içe tor atsana direkt. Toz bas. Toz bas. Sapla direkt şu içini. Kanka haydi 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 Erdem amına tak kalkanını ya. Dur burada içe. Yürü direkt.
Torment atın, torment atın başlayalım.
Tor attık da lan hadi bir saniye durduk lan. Ne yapıyorsunuz? Dur burada içe. Toz bas 60'larla 60'larla yaklaş hazır. Vur.
Bir
Vur 60. Devam et sen yürü. Ferek 5'lerle hazır. Hazır hazır hazır. Vur. Vur 70 sonra. Vur 70. Devam et yürü üstten. Yürü solda.
En solda Astracı hazır vur vur.
Tekle direkt. Kaçma. Kaçma restore sil yürü üstten. Yürü üstten de bir.
Faruk
Almadım, var onka, var onka.
LR45 vur LR33.
Attım minör.
LR45 vur LR33 at. FR33'lerle FR33 Vur 60 sonra.
Kör attım oraya.
Vur 60 vur. Vur 60 sonra devam et sonra LR45 vursana. LR45 vur sonra üstüne devam et. FR45'lerle hazır.
Fullesene oğlum.
Attım FR45 vur.
Fulle.
Vur 70 sonra.
Aldım onu.
Vur 70.
960.
Vur. Devam et üstlerine bak. Sol isim teklet kanka.
En solda Develation. Hazır hazır.
Sil. Sen de onka.
Tekle direkt çık geri bitir. Çık geri çık.
Bastım
Çık. FR33'lerle hazır. FR33'lerle hazır. Vur. Vur 60. Kaçma.
Dur.
3'ü alacağım sonra.
Attım. Mami'yi rezledim ben.
LR5'lerle hazır. Vur LR5. FR5 hazır. Hazır. Vur FR5 vur 70. Vur 70 direkt.
Ben de attım.
Vur.
Alacağım ben.
Direkt benle yürü. Sağ çık geri.
960.
Sağ arkada yanları abi.
Vücudunu çevirme. Çevirme yanları.
Çiftledi. Çiftledi. Pot bas. Pot bas. Aldım onu.
Durma.
Kitim.
Yani durma. Onları aldım.
İki novası var kanka şu an.
60'larla sola. 60'larla dön, 60'larla hazır. Vur. Vur 60 sonra LR45 vur LR. LR45 vur. Yaklaş sana FR45 hazır.
Kitim bir daha.
Bekle bir adım geri çık. Onur'un içine gel. Dön FR45 hazır. Vur. Vur 70.
Kitim ben.
Tamam, vur 70.
Restore de senden oku.
Tamam.
Price'ti kilitlendi. Buffer kilitlendi.
Yürü, yürü. Ona iyi tutsana. Tut onu. Çık geri.
Hazır. Kalon da hazır.
Lan duvarın arkasındayım. Nasıl öldüm amına koyayım? Çeksene beni.
Çift tekle onu. Çift tekle. Yaklaş sen de 60'larla. 60'larla. 60'larla yaklaş hazır. 60'larla yaklaş sen de hazır. Bir adım geri çık. Onun Tolga gelsin. Dön şimdi 60'larla oraya hazır. Vur. Vur 60 70'le vur.
Kanka, görmedim ben de.
Vur 70'le vur.
Kitim ben.
Alacağım ama abi.
Çık geri bir adım.
Sen de onka sen de.
Çık geri bir adım. Çık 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 çık. Tolga seni tekleyecekler.
Yok sıkıntı yok.
Şeyi. O 33 çalışsana. Çıkma kanka. Boşta 33 çalış kanka. Çalış 33 çalış. Çalış çalış çalış.
Çalış.
Bir adım geri çık. Dön 60'larla hazır. Vur.
10
Sonra bir adım geri çık. Bak, çık geri bir adım. Çık geri bir adım. Dön FR45'lerle hazır. Yaklaş hazır. Vur. Sonra adım at çiftle. Adım at.
Seri seri
Çık geri çık geri bak. Çık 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 çık. Çık.
Mami'yi alacağım. 4.
Tamam, siz oraya toplarsınız olmadı ben diğer tarafa toplarım.
Tolga al, Tolga al.
Topladım alttan aldım.
Kanka, anlaşmanız lazım. Bak topla şuraya. Topla şuraya.
Aldım 5'i. 4'ü de aldım.
Burada, dur burada içe. Direkt yürü benimle önüne sağına.
Toz bas dur atla.
Yürü direkt.
Yokken çift de kanka. Restore sil deme çift.
60, dur burada içe. 60'larla yürü sağla. 60'larla yaklaş. 60'larla inir hazır. Vur. Vur 60.
Yürü.
Sonra yürü üstlerine. Yürü çık geri bir adım. Dön FR45 hazır. Vur. Sonra adım at LR45. Tamam LR45 hazır. Vur.
Sil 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 daha geldi.
Bir adım geri çık. Çiftle dön çift 70'e indir hazır. Vur. Vurma yaklaş hazır. Vur. Vur çift 70. Vur çift 70 sen vur. Kanka 2. Sesim gelmiyor mu?
Az önce çiftlemiştik.
Çift yok kanka.
Biz çiftledik ki ya.
Söyleseniz oğlum biriniz.
Ben tek çiftledim.
35 dikkat sakin.
Dön şimdi benimle FR45'lerle. FR35 yanlara çık geri bir tur.
Hazır.
10 başladım.
At.
27 de at.
Kitim ben.
Restore sil.
Direkt yürü üstlerine 60'larla hazır. 60'larla yürü üstlerine.
Sen daha sil sil.
Yürü 60'larla hazır. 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 60'larla hazır. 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 60'larla hazır. Evet birliği tut.
Hazır. 7 vur.
Bekle direkt vur 70 sana vur.
Direkt 10 aldım.
Vur 70 60 da vur. Vur.
50 düştü ha.
Vur. Vur 60'ı vur.
Fulledim Hamza ben.
Tamam.
Çık geri bir tur.
Dikkat çıkma.
Sil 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 sil.
Çık. Dön şimdi üstlerine yürü. Yürü üstlerine. Çık geri bir tur.
Mert'e tek attım. En sağ önde yani.
Fulledim partiyi fulledim.
Different beyler.
Devam et hazır. 7 vur.
Bekle direkt. Bekle direkt. Sonra yürü üstlerine 60'larla 60. 70'lerle 70'lerle hazır. 70'lerle hazır hazır. Hazır. Vur. 2 ile vursana 2 ile vur. Vur 2 ile vur. Vur 2 ile.
Pot bas.
Vur. Devam et benimle üstlerine. Yürü üstlerine yürü. Solda evet. Gelsene beni içe. İçe gel ortana. Ortana el düşür. El düşür. El düşür. El düşür. Öleceğimiz lazım. Bak gel ortana. Gel o kolcu var. Kolcu. Kolcu var. Ben geri çıktım.
Fulledim kanka.
Körünü atacağım oranı. Körünü attım. Mert'i alırsınız.
Çek direkt FR45 hazır. FR45 hazır. Vur. Vur 60.
10 senden öyle
Vur 60 sonra devam et üstüne FR33'lerle inir.
Tamam.
Yürü üstlerine saplayarak geçsene böyle. Saplayarak geç. Çık geri bir tur. Dön 70'lerle yürü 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 hazır. Vur.
Aldım onu bırak.
Vur 70 devam et üstlerine.
Çiftlediler galiba.
Devam et Yürü yürü.
Buraya giriyorum.
Saplayarak yürü DB'yi. Saplayarak yürü. Sağa kay. Kay sağa çık geri bir tur.
Restore sende.
Bastım.
Lerek 5 vursana. Vur Lerek 5. Vur Lerek 5. Devam et üstlerine 60. Çık geri bir tur. Çık çık çık. Novası var. Dön şimdi 60'larla
Minörlü.
Fullemedim. Var
60'larla yürü 60'larla hazır. Vur. Vur 60 devam et üstlerine direkt yürü üstlerine. Yürü yürü yürü. Sol ileride Pirli var. Tut onu yaklaş.
Evet tut hazır.
Yaklaş yaklaş. İçine kadar girelim. Yaklaş.
Bilerek
Hazır. Devam et devam et. Hazır. 7 vur.
Tekle direkt yaklaş üstlerine sonra. Yaklaş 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 yaklaş. 70'lerle direkt 70'lerle yaklaş. Ferek 5 hazır.
Buffer'ını sileceksin.
Hazır. Ferek 5 hazır. Vur. Vur 70. Vur 70.
10 bastım, 10 bastım, 10 bastım.
60 da vur, 60 da vur, 60 da vur. Vur, vur. Lerik 5 de vur. Vur.
Bastım.
Devam et ben üstlerine. Yürü yürü üstlerine isim solda.
Kitim.
En sol açta kozcu hazır. 7 vur.
Tekle direkt kozcu. Tekle, tekle, tekle evet beyler tekle. Yürü benle üstlerine. Yürü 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 yürü. Minör attım.
Minör attım.
Yürü yürü yürü. Lerek 5 vur. Lerek 5 vur.
En önde Astracı bir daha bir hazır. 7 7.
Tekle direkt bak o ölsün.
Restore aldım onu aldım.
Çift tekle çift tekle 60'larla oraya 60'larla hazır. Vur.
Hı.
70'le vursana 70'le vur.
Restore edeyim sen de onu.
70'le vur.
Bastım.
70'le vur. Ferek 5'le vur. Ferek 5'i de vur vur. Vur, devam et.
En sol hazır.
Kitim,
Leremec.
Devam et yürü yürü.
Arka, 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 arka.
Yıkıldılar.
Devo'yu tekle. Devo'yu tekle. Devo'yu tekle.
Arkaya alacak.
Alsın kanka.
Tamam alsın kanka, sıkıntı yok.
Dön arkaya, dön. Bak şu tür şeylerde şey yapmayın direkt hamleyi net yaptırayım.
Lere atarsınız. Pot bas.
Direkt yürü üstlerine.
Toz durakla.
Yürü üstlerine 60'larla hazır. Vur. Vur 60 Ferek 5'lerle hazır.
Ya ananın-
Hazır.
Tolga'yı alacağım.
Çık geri bir tur.
Çeksene beni.
Ferek 5'lerle hazır. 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 Vur. Vur 70. Oturdu.
Aldım.
Vur 70. Direkt yürü üstlerine. Yürü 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 yürü
Rivali aldım.
Alacağım Mami'yi devam et.
yürü, yürü. Bak Devo var solda. Evet. Sendeyiz.
Ağacın arkasındaydım.
Tamam.
Nasıl teklendim anlamadım amına koyayım.
Astracı sol önde hazır. Vur, vur.
Tekle direkt 33 attı bak.
Restore sende on.
Direkt yürü üstlerine. Yürü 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 yürü. 60'larla 60'larla.
Buffer'ı sileceksin.
Toz bas. Birazdan Tolga at. 60'tan sonra tozunu bas.
Tamam.
60'larla hazır.
O zaman DB.
Başlayacağım. Ondan sonra.
Vur 60. Sonra Lerek 5 vur.
On aldım, on
Çık geri bitir. Lerek 5 vur.
İşte benim oraya giremem.
Kitim.
Kitim.
Sonra Ferek 5 hazır.
Si, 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 si.
Vur Ferek 5 çık geri bak. Çık geri bir tur çık. Çık çık.
Direkt 10 başladım.
Çiftimiz var.
Dön şimdi çiftle dön çift 70 hazır. Vur. Vur çift 70 vur.
Sil bunu. Sil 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 sil.
Vur çift
Sil.
Kürde.
70 vur. Devam et üstüne yürü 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 üstüne direkt FR33'e indir hazır. FR33 hazır. Hazır.
Dedim kanka ben.
Hazır. Sağlı FR33 hazır. Vur. Vur 60.
Şuradayım şuradayım.
Durdu.
Restore.
Bastım.
Vur 60. Direkt yürü üstüne.
Mert alacağım devam et.
Aldım dördü.
Yürü yürü bak kaçma kaçma stop gir.
Mami'yi aldım.
İzledim Mami'yi, devam et.
Kaçma stop gir. Kaçma stop gir. Beni çek stop gir.
Kür kür kür.
Stop gir.
Attım
Direkt FR33 hazır. Vur. Vur 70.
Restore mi?
Vur 70.
Aldım.
Direkt yürü üstüne.
Hepsi yıkılacak.
Tek mi?
Tek mage. Solda solda tekle tekle tekle. Solda solda tekle.
Hayır kanka var. Hayır hayır.
Kolcu da var.
Tamam.
Kolcu var. Dön bir daha aynı yere. Dön dön lan dön. Direkt 60'larla yaklaş hazır. Vur. Vur 60 devam etsin. İsim teklet hemen kanka. Dön arkaya.
Koş sağ.
Dön.
Sakin olun beyler, sakin. Zaten tek adam kalırsa
Kanka ben şey yapmayın ya. Sıkıntı yok. Düşmesin oğlum adamlar ya. Dur burada içi. Direkt yürü benle üstlerine.
Kafa karışıklığı oluyor abi. Info vermeyin boşa ya.
Evet evet. Boşa geçiyor yani.